Merhabalar Rabia Hanım.
Merhabalar, öncelikle sizler de hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz. Çok genç biri dedim, hakikaten öyle.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet.
Şırnak'ta olmak, burada böyle bir yer açma fikri nasıl oluştu? O girişimcilik hikayenizle birlikte alalım.
Şöyle özetleyeyim o halde ben size. Ben aslında Ankara'da özel bir kolejde öğretmenlik yapıyordum. Abim burada görev dolayısıyla buradaydı. Oraya ziyarete gelirken onu Şırnak'ta böyle bir şey yapılabileceği, böyle yatırımlara aç bir şehir olduğunu düşündüğümüz için bizim için mantıklı olacağını düşündük. O yüzden de Şırnak'ı seçtik. Mutluyuz da burada olmaktan. Böyle bir aslında hizmete ihtiyacı olan bir şehir. Gelip bu işe kalkıştığınızda da sizi destekleyen insanlarla karşılaşıyorsunuz her anlamda. O yüzden mutluyuz burada olmaktan.
Neler sunuyoruz misafirlerimize?
Biz aslında butik bir işletme olarak algılayabilirsiniz bizi. Biz başlangıçta yola çorba olarak, yalnızca çorba olarak çıkmıştık fakat bunun yanında tencere yemekleri de yapıyoruz. Bunlar nedir? İşte bizim en fazla kullandığımız ve hizmete sunduğumuz ürünlerimiz aslında İspir fasulyesi dediğimiz özel bir fasulye. Bazen yöresel yemeklere de yer veriyoruz. Misal veriyorum Kayseri yağlama ya da işte Ankara tava bugün olduğu gibi yöresel lezzetleri de bölgeye taşımakla aslında birazcık o görevi de üstleniyoruz. İşte tatlı olarak kabak tatlısı, ayva tatlısı ya da sütlaç gibi tatlılarla da ön plana çıkmaya çalışıyoruz. Tencere yemekleri ve çorbanın hali hazırda bulunduğu bir restoran.
Çok güzel. Çorbalarımızdan da bahsedelim değil mi?
Hı hı.
Çorbalarınız biz çekim öncesi de denedik.
Afiyet olsun.
Gerçekten çok lezzetliydi.
<laughs>
Özellikle kelle paçaya bayıldım. Neler var, neler bulabilirler çorbada?
Biz burada yöre halkına da hitap edecek, aslında onların damak tadına da hitap edebilecek çorbalarla aslında ön plana çıkmaya çalışıyoruz. Bunun başlıca sizin de önünüzde bulunan kelle paça aslında. Başlıca öne çıkartmaya çalıştığımız çorbamız kelle paça. İşte işkembe çorbası, onun akabinde daha stabil lezzetler olan mercimektir, ezogelindir, yayladır. Ayran aşı dediğimiz yine bölgesel olan bir lezzetimiz de aynı şekilde sunuluyor burada. Kremalı sebze, birazcık daha farklı bir lezzet olarak kremalı sebze, tavuk çorbası haliyle hastaneye biraz yakın olduğumuz için hastalara da hitap edecek çorbalar aslında çıkartıyoruz lokasyon gereği.
Yakın olduğu için. Onların da evet böyle biraz dinlenip sıcak bir çorbayla o yorgunluğu üstünde atmaları çok değerli bence.
Aynen öyle. Evet, evet, evet.
Balık da gördüm. Evet.
Evet, biz butik bir işletmeyiz. Aslında daha evvel de bahsetmiştim size. Biz butik bir işletmeyiz. O yüzden böyle her gün farklı ürünlerle aslında çıkıyoruz. Tabii ihtiyaç doğrultusunda, talep doğrultusunda da yaptığımız oluyor. Balık çok istendi. Çok da revaçta şu an, çok da iyi giden ürünlerimiz arasında.
Böyle etin çok sevildiği bir bölgede balıkla iyi bir boşluğu kapattınız.
Evet, evet, evet.
Evet.
Evet, balığı da çok tüketiyor ve seviyorlar.
Hı hı.
Biz elimizden geldiğince imkan doğrultusunda çeşitlendiriyoruz aslında menümüzü.
Aslında Gün kaçta başlıyor, kaça kadar açık burası?
Bizim için gün 6'da başlıyor.
Hı hı.
6'da gelip hazırlıklarımızı yapıyoruz. 7 gibi dükkanımızı açıyoruz. Daha sonrasında gece 1'e kadar açık burası.
Hı hı. Yoğunluğunuz ne zaman artıyor?
Bizim yoğunluğumuz sabah saatlerinde, insanların işe gittiği aslında saatlerde bir çorba biliyorsunuz aynı zamanda kahvaltı kültüründe içerisinde.
Lerinde. Hı hı. Günde içerisinde, evet.
Çorba ile başlıyoruz. Öğlen servisi dediğimiz bu öğle aralarının olduğu insanların yemeğe çıktığı saatlerde çok çok yoğun oluyoruz. Bir de onun haricinde akşam saatlerinde akşam yemeği ailesiyle birlikte gelenler oluyor.
Saatinde. Haftanın kaç günü peki açık?
Haftanın her günü açığız biz.
Hı hı.
Kapalı olduğumuz bir gün yok.
Yani Şırnak'a gelen hangi gün gelebilirse burayı bulabilecek.
Evet, her daim açıkta bulabilir burayı.
Çok da özel bir yer. Ben mekanı da çok beğendim.
Hı hı. Teşekkür ediyoruz.
Çok büyük emek var. Çünkü emeği o kapıdan girerken bile anlaşılıyor. Kaç kişilik bir ekiple çalışıyoruz? Nasıl bir iş bölümü var?
Hı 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 hı. Bizim burası birazcık da aile restoranı aslında.
Hı hı.
Abimler var benim. Onlar sağ olsunlar yardımcı oluyorlar. Aslında hep birlikte aile şirketi gibi düşünebilirsiniz burayı.
Hı hı. Birlikte çalışıyorsunuz. Evet, evet, evet.
Abimler, arkadaşlarım hep birlikte aslında bütün ortak çevremizin bir emeği var dükkanın üzerinde. O yüzden de çok keyifli gidiyor zaten her şey. Çalışan olarak da 6 tane personelden oluşuyor. İşte bir ustamız sağ olsun, işte garsonlarımız.
Hı hı.
Hepimiz burada belli bir süre sonra aile olduk zaten. Birlikte.
Sıcak ikramlarınız da var içecek olarak.
Hı hı.
Çayımız, kahvemiz, aynen.
Evet, çayımız, kahvemiz, onlar da.
En çok ne beğenildi? Geri dönüşler de aldınız, yenisiniz ama.
Tabii ki de çok fazla geri dönüş alıyoruz. Çünkü yeni bir işletme olduğumuz için çok fazla geri dönüş alıyoruz.
Hı hı.
Özellikle bizim kelle paçamız çok fazla beğeniliyor.
Ben de çok beğendim. <laughs> Çok güzeldi.
Afiyet olsun. Onun haricinde ispir fasulyesi dediğim gibi bahsettiğim daha evvelden ispir fasulyesi bizim için çok özel ve önemli ve müşterilerimiz için de vazgeçilmez bir ürün oldu.
Hı hı. Vazgeçilmezlerden, evet. Hı hı.
Onun haricinde şu an masada değil ama Karadeniz kavurma diye bir kavurmamız var. Tereyağı da kendi suyunda pişen bir kavurmadır. Onun da geri dönütleri çok fazla ve çok güzel.
Hı hı. Hı hı. Tüm bu serüvende sizi ne çok zorladı? En çok zorlayan ne oldu? Sıkıntılar var mı bu sektörde?
Tabii ki de her sektörün olduğu gibi burada da sıkıntılar var.
Hı hı.
Bizim dezavantajımız şu oldu. Bölgeye hakim değiliz tabii ki de dışarıdan geldiğimiz için.
Misafir olarak geldiniz, kaldınız.
Evet, misafir olarak geldik ve kalmış olduk.
Evet.
Çalışan bulmak konusunda biraz zorlandık tabii ki de biz.
Hı hı. Bütün sektörlerde olduğu gibi.
Aynen öyle, o konuda zorlandık yalnızca. Onun haricinde size de bahsetmiştim evvelinde. İnsanları çok sıcak ve yardımsever olduğu için aslında bütün sıkıntılar çabucak def edildi diyelim.
Sever olduğu için, evet. Unutuluyor, gidebiliyor. Evet ya, bu konu çok önemliydi. Gerçekten Şırnak insanı ben de Türkiye'deki belki herkes öyle ama en iyi, en misafirperver illerimizden biri.
Hı hı. Kesinlikle.
Ne hedefliyorsun?
Ne hedefliyorum? Burada kalıp daha fazla yemek çeşitleriyle bölge halkına hizmet edebilmeyi tabii ki de hedefliyoruz.
Hı hı. Öyle. Hı hı. Hak ediyor değil mi bu bölge insan?
Kesinlikle hak ediyor.
Çünkü çok büyük boşluk vardı. Biz hemen hemen her sene geliyoruz programlar için.
Evet.
Çok açık vardı bu anlamda. Gittikçe bu açıklar kapanıyor.
Kesinlikle. Evet.
İl daha da güzelleşiyor. Bu güzelleşmede payı olanlardan birisiniz.
Teşekkür ediyorum.
Kutluyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Şimdi programımızın bence en önemli özelliği sizin gibi genç kadın girişimcilerin bizi izleyecek olan kadın girişimcilere örnek olmaları.
Evet, evet, evet.
Hikayelerinizden ilham alacaklar.
Hı hı.
Ne önerirsiniz? Kendi işini kurmak isteyenler nasıl bir yol izlesin?
Valla en önemli etmen sanırım burada cesaret.
Kesinlikle.
Çünkü hepimizin hali hazırda bir düzeni var. İşte benim Ankara'daki çalışma hayatım, o bağları kopartmak ve risk almak gerçekten biraz güç isteyen bir mevhum.
Güç isteyen, cesaret isteyen, evet.
Dolayısıyla o içlerindeki gücü açığa çıkartıp bir an önce hareket etmek gerekiyor aslında.
Gitmek gerekiyor.
Bir an önce hareket etmek her şeyi çözüyor.
Çözüyor. Tabii sunumlarınız aslında güzel.
Hı hı.
Oraya atladım. Tabak seçiminden sunuma kadar bunlar da üzerinde çalışılmış sanki.
Hı hı. Evet. Tabii.
Evet.
Gördüğünüz her şey ben ve ailem, bizler planladık aslında. Hepsinde dolayısıyla en küçük ayrıntıda bile emeğimiz var. Çatalından bıçağına ya da tuzluğuna kadar üzerinde ince ince düşündüğümüz ayrı ayrı kalemlerde.
Hı hı.
Dolayısıyla evet, sizin de belirttiğiniz gibi çatalından bıçağına, kaşığına kadar üzerinde ince ince düşündük.
Rabia Hanım, öncelikle çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Bizi ağırladığınız için, bu hikayenizi izleyiciyle paylaştığınız için.
Hı hı.
Programımızın bence en çok ilgi gören kısımlarından biri olacak.
<laughs> Umarım.
Yolu Şırnak'a düşen herkesi de mutlaka buraya beklediğimizi söylüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bütün esnafımız için bereketli, bol kazançlı bir sene olsun dileğimizi sunarken size de başarılar dileyelim.
Hı hı.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık diyorum ben de tekrardan.
Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, programımız bu güzellikte devam ediyor. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.